Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerine 11. sınıf tarih sorularıyla devam ediyoruz. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Şimdi önce dağılıma bir bakalım. Dağılımdan sonra soru çözümlerine geçelim. Milli Eğitim il ilçe genelinde yapılacak ortak sınavlarda yine 20 soru planlamış. Çoktan seçmeli olacak şekilde. Şöyle baktığımızda 4 tane kazanımı görüyoruz. Yani bütün sınavlar 4 kazanımdan sorulacak. Ortak sınav, yani ilçe genelinde yapılacak ortak sınav 20 soruluk beşer beşer dağılmış şekilde görüyoruz. Senaryolara baktığımızda birinci senaryoda 3, 5 soru görüyoruz. İkinci senaryoya baktığımızda ise 1, 4, yine 5 soru burada görüyoruz. Diğer sınavlarda yaptığımız gibi yine bu sınavda da ikinci senaryonun sorularını çözmeye başlıyoruz. Evet. İlk sorudan başlayalım. Karlofça Antlaşması pek çok açıdan Osmanlı Devleti için önemli yenilikler ve ilkler taşımaktadır. Buna göre Karlofça ile Osmanlılar ilk kez müzakere ederek bir antlaşma imzaladılar. Daha önceki antlaşmalarda şartları Osmanlılar belirliyor, karşı taraf ise kabul ediyordu. Karlofça Antlaşması'nda Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez bir antlaşma için arabulucu kullanmak zorunda kaldı. Karlofça Antlaşması'nın en önemli sonuçlarından biri de Macaristan'daki Türk hakimiyetinin Temeşvar hariç sona ermesidir. Buna göre Karlofça Antlaşması'nın Osmanlı Devleti'nin siyasi durumunu nasıl etkilediğini yazınız diyor. 1699 Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti için önemli bir antlaşmadır. Çünkü bu tarihe kadar Osmanlı duraklama sürecini yaşarken bu tarihten sonra artık Osmanlı gerileme dönemine girmiştir. Neden gerileme dönemine giriyor? Çünkü Karlofça Antlaşması Osmanlı'nın o dönemdeki en büyük çapta toprak kaybettiği antlaşma olacak. Bundan sonraki süreçte önceden eski gücüne kavuşmayı isterken işte kaybettiği yerleri geri almak isterken Karlofça Antlaşması ile beraber artık elindeki toprakları korumaya çalışacak. Bu nedenle askeri alanda ıslahatlar yapmaya çalışacak. Yani siyasi durumu dediğimiz zaman duraklama döneminden gerileme dönemine girdiğini, artık toprak kaybetme sürecini başladığını görebiliriz. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Avrupalı devletler Atlas Okyanusu'ndaki güçlü gelgit akıntıları ve rüzgarlar nedeniyle kadırgalarla ne ticaret ne de savaş yapabiliyordu. 15. yüzyılın sonlarından itibaren okyanus gemiciliği gelişti ve 16. yüzyıl sonundan itibaren Avrupalı devletler yelkenli gemilere geçerek kalyonları birer top bataryasına dönüştürdü. Böylece deniz savaşları yeni bir nitelik kazandı. Gemicilikte yaşanan bu gelişmelerin dünya ticaretine etkisi nedir, açıklayınız.
Tabii ki Avrupalılar bu gemi tekniklerini öğrendikten sonra artık ticaret denizlere doğru yönelmeye başladı. Önceden sadece Akdeniz gibi, Karadeniz gibi küçük çaplı deniz ticaretleri varken artık coğrafi keşiflerle beraber Hint Okyanusu, Atlas Okyanusu da ticaret yolları olmaya başladı. İpek yolu ve baharat yolu gibi kara ticaret yolları artık eski önemini yitirmeye başladı. Bu da Osmanlı'nın da gelir kaybına neden oldu. Bunları söyleyebiliriz. Evet, geliyoruz 3. soruya. Coğrafi keşifler sonucunda yeni kıtalar ve ticaret alanları keşfedildi. Ticaret sahası iç denizlerden okyanuslara taşındı. Sömürgecilik faaliyetleri hız kazandı. Sömürgecilikte İspanya ve Portekiz gibi ülkeler ön plana çıktı. Bu ülkeler dünyanın değişik bölgelerinde sömürge toprakları elde ettiler. Bu bölgelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ellerine geçirdiler. Özellikle değerli madenlerini Avrupa'ya taşıdılar. Buna göre sömürgecilik faaliyetlerinin Avrupa devletlerinde ortaya çıkardığı sonuçlardan birini yazınız diyor. Bir kere Avrupa sömürgecilik sayesinde oldukça zenginleşecek. Coğrafi keşiflerden önce Doğu çok zenginken Batı çok fakirdi. Coğrafi keşiflerden sonra ise Doğu'nun zenginlikleri bu sömürgecilik yoluyla Batı'ya geçeceği için Batı ekonomik olarak zengin bir kıta haline gelecek. Bunu söyleyebiliriz. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. 17. yüzyıl sonlarında Osmanlı Devleti o döneme kadar kaybettiği toprakları geri alamayacağını anlayınca savunma politikasına ağırlık verdi. Avrupa'ya karşı kendini üstün görme tutumunu değiştirdi. Avrupa'daki gelişmeleri daha yakından izlemeye başladı. Avrupalı devletlerin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarından yararlanmak istedi. Bu politika doğrultusunda Osmanlı Devleti zaman zaman Avrupalı devletlere bir takım ticari imtiyazlar tanıdı veya var olan imtiyazları genişletti. Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere karşı izlediği bu siyaset ile hedeflemiş olduğu amaçlardan birini yazınız diyor. Osmanlı Devleti zayıfladıkça tek başına kalmaya başlıyor. Yalnız kalmaya başlıyor. Bundan dolayı Avrupa ile tek başına mücadele edemeyeceğini anladığı için Avrupalı ülkeler birbirlerine girdiklerinde Osmanlı Devleti bir tanesini kendi yanına çekmeye çalışıp bu şekilde hem destek bulmak istiyor hem de diğer ülkeye karşı üstünlük kurmak istiyor. Yani siyasi yalnızlıktan kurtulmak istediği için Avrupalı devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanmak istiyor. Evet, geliyoruz 5. soruya.
Evet, Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda mücadele ettiği Avrupalı devletlerden ikisinin adını yazınız diyor. Şimdi 18. yüzyıl 1700'lü yıllar. 1700'lü yıllara baktığımızda Osmanlı Devleti'nin özellikle Rusya ile çok fazla didiştiğini, savaştığını görüyoruz. Arkasından Avusturya, küçük Karlofça Antlaşması'yla başlayan o toprak kayıpları Avusturya ile beraber işte Rusya aynı şekilde Kaynarca Antlaşmaları, işte Çeşme baskınları, bunlar da Rusya ile yaptığımız mücadeleler. Yani 18. yüzyılda mücadele ettiğimiz iki devlet dediğimiz zaman aklımıza Avusturya ve Rusya gelecek. Evet, sorulara baktığımızda sorular gayet açık, net, açık uçlu sorulardan oluşmakta. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. İyi akşamlar.